Yaz sezonu animeleriyle ilgili konuşmaya geldim. Daha önce e, iki bin yirmi üçte kış sezonu ile ilgili bir video yapmıştım ama o zaman yüz yüze bakmıyorduk. Sadece şey söylemek istiyorum. Yeterli özgüveni kazanıp kazanamayacağımı görmek istiyorum. O yüzden biraz da bu şekilde video çekmeye karar verdim. Yoksa nekomel ikonu arkasında da yani yine geriliyordum vesaire ama bayağı rahatmışım. Şu an onu fark ettim. Neyse. Böyle karar aldım. Böyle devam edeceğim. En azından nasıl işleyeceğini göreceğiz sürecin. Şimdi ilk Horimiya Piece animesiyle başlayacağız. Horimiya'yı zaten izlemişsinizdir ya da biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bir romantik komedi animesiydi. İşte tek bir sezonu vardı normalde. Horimiya Piece'de işte bu yaz sezonunda sanırım en böyle yaz sezonu, gerçekten yaz sezonu dedirtecek anime bütün hepsi içerisinde Horimiya Piece bence. Çünkü diğer bütün seriler böyle size eğlenceli tarafı çok yansıtmıyor ama Horimiya Piece çok eğlenceli izlemesi. Horimiya animesi işte manganın tamamını oraya uyarlamışlardı. Ama tabii ki de bütün mangayı uyarlayamayacakları için on iki bölüme bayağı kesmişlerdi yaparken animeyi. Horimiya Piece'te de bu kestikleri, koymadıkları mangada olan böyle olayların her bölüm böyle parça parça gösterme amaçlı yapılmış bir seri. Hani belli bir olay örgüsü yok. Her bölüm random bir yerlerden, farklı zaman dilimlerinden alınmış ve farklı karakterlerin olaylarını yansıtıyor. Her zaman Miyamura ve Horimiya ikilisini görmüyoruz. Mesela bazı bölümlerinde sadece yan karakterlerle ilgili kısımlar, sahneler oluyor. Bazı sahneleri, hani bazı bölümleri sadece Horimiya, yani Miyamura ve <laughs> Hori ile ilgili. Böyle tam aşırı yoğun bir gün geçirdiyseniz ya da tatilseniz, yani çalışmıyorsanız vesaire, böyle sıcaktan bunaldığınız ve tatlı bir şeyler izlemek istediğinizde bu yaz sezonunda açıp izlemeniz gereken bir e, seri. Ben mangasını da okumuştum Horimiya'nın. Animesini de izlemiştim. Mangasını okurken işte o eksik bölümleri, hani animeye konulmayan kısımları falan gördüğümde işte diyordum keşke bu da anime haline getirilseydi diye. Çünkü Horimiya Serisi inanılmaz bir green flag'den oluşuyor. Yani karakterler birbirleriyle olan iletişimleri ve bu klasik romantik komedi serilerindeki o bunaltıcı, böyle son bölüme kadar sizi süründüren yapısı olmadığı için o yüzden çok seviyordum zaten Horimiya'yı. Mangasından böyle kısımların tekrardan animeleştirilip böyle bir sezonluk haline getirilmesi hoşuma gitti. Güzel. İkinci olarak bu sezonda konuşmak istediğim, bu sezonda değil, yani hayatımın hiçbir evresinde konuşmaktan, insanlara önermekten ve insanları izleyin diye darlamaktan asla bıkmadığım Shiguang Dailiren ikinci e, sezonu şu an yayınlanıyor. Ve ben çok uzun zamandır yeni sezon bekleyenlerdenim. O yüzden bu yaz benim için en heyecanlı, en böyle beklediğim, hadi gelsin dediğim anime buydu. Şimdi Shiguang Dailiren'den bahsedecek olursam biraz konusundan bahsedeceğim. İki ana karakterimiz var. Bu ana karakterlerimizin özel güçleri var. Bir tanesi fotoğrafların içerisine girip o fotoğrafın çekildiği zaman diliminde o fotoğrafta olan kişilerden bir kişinin bedenini alabiliyor. Diğeri ise fotoğraftaki anın biraz daha ilerisini görebiliyor geleceğe dair ve işte fotoğrafa gireni yönlendiriyor. İşte şöyle yap, şu olacak vesaire falan diye. Ve bu iki karakter birilerinden bu özellikleri sayesinde iş alıyorlar. İşte müşterileri, kimisi işte çocuğunu kaybetmiş birisi oluyor veya e, aradığı geçmişte bir pişmanlığı ya da bir arkadaşıyla ilgili bir sorunu oluyor. Herhangi bir sorunlarını çözmek için bu iki kişiye başvuruyorlar. Onlar da bu müşterilerinin isteklerini yerine getiriyor. Yani çok basit bir şekilde konusu bu. Ama bu anlattığım konusundan çok daha fazlası anime. Her bölümde, ilk sezonda en azından her bölümde farklı bir kişinin hikayesini görüyoruz. Daha sonrasında sonlara doğru yani e, olaylar biraz daha böyle bir zincirleme olay örgüsüne bağlanmaya başlıyor. Ama işte o daha sonrasında ikinci sezona yansıyor vesaire. Ama esas ilk bölümleri o kadar güzel ki yani ben ilk izlemeye başladığımı çok iyi hatırlıyorum. Ben bir oturuşta bitirmiştim zaten. Çünkü ilk sezonu on bir bölüm. Ve hayatımda Böyle tek oturuşta asla sıkılmadan ilk bölümünden, daha birinci bölümünden itibaren beni bağlayıp arka arkaya izlettiren totalde üç anime falan vardır. O üç tanesinden bir tanesi Shiguang Dailiren. Neredeyse ilk bölümlerinde her bölümü ağladım. Değindikleri konular, sosyal verdikleri mesajlar o kadar, yani hiç böyle bir şey beklemiyorsunuz. Yani animenin konusunu anlattığımda da böyle bir şey beklenmiyor. Ben ilk duyduğumda işte e, özetini ve şeyini vesaire okuduğumda da hiç böyle bir şey olacağını beklemiyordum. O yüzden bence kesinlikle ben şeylere bile öneriyorum. Yani hayatında hiç anime izlememiş insanlara bile ilk önerdiğim şey kesinlikle bu oluyor. Hani bu klasik anime yüz bir animelerini asla zaten önermem ben insanlara ilk başlayacaklara. Mesela bu benim kesinlikle ilk anime izleyecek e, bir kişinin başlaması gereken bir seri olduğunu düşünüyorum. Ya bunda sıkılıyor, bağlanmıyorsa hiçbir şeye bağlanamaz büyük ihtimalle. Hiç kimse hiçbir şeye bağlanamazmış gibi hissediyorum. İkinci sezonda beklediğim gibi gidiyor. Yani asla böyle bir hayal kırıklığı vesaire yaşamıyorum. Yine her bölümünü aynı heyecan ve merakla takip ediyorum. Sadece biraz şey var. Şimdi belli bir olaylar zincirine geçtiği için her bölüm farklı birinin hikayesini anlatmayı bıraktığı için anime biraz beyninizi zorlayıp böyle bir kafanızı karıştıracak e, şeyler yaşanıyor. Ama onun dışında e, hala aynı temposuyla gidiyor. Hala çok güzel. O yüzden kesinlikle bakın bu videodan sonra herkesin bunu izlemesi gerekiyor. Üçüncü sırada My Happy Marriage e, animesi var. Doğru söyledim sanırım. Evet. Netflix yapımı bir seri ve bir mangadan uyarlama ama Netflix yapımı olmasına rağmen. Gerçi birçok Netflix yapımı şey. Her neyse. <laughs> Şöyle, yani romantik türde bir seri ama eski dönemde geçiyor. Aynı zamanda dram ama aynı zamanda da e, şey de var. Fantastik bir tarafı da var. Yani e, eski dönemde geçen bir seri ama insanların özel güçleri var ama herkesin yok. E, bu Blue Exotic gibi düşünün. Doğru mu söyledim? Animenin adını umarım doğru söylemişimdir. İşte Onun gibi. Çok evet ona benziyor kişilerin e, güçleri vesaire. Burada bir ana karakterimiz var, Mio. E, Mio annesi e, vefat ettikten sonra işte babası başka birisiyle evleniyor. İşte ondan bir çocuğu oluyor. Üvey annesi ve üvey kız kardeşi diyebiliriz. Üvey kız kardeşi tarafından sürekli zorbalığa uğrayan, ikinci plana atılan ve kendi evinde hizmetçiymiş gibi davranılan bir kız. O dönemleri yansıttığı için de belli bir yaşa geldikten sonra işte evin kızları birileriyle evlendiriliyor. İşte önce nişanlandırıyorlar. Daha sonra eğer nişanlandığı kişi isterse evleniyorlar. Kudo denilen bir karakterimiz var. O da böyle ona gönderilen işte nişanlanması için bütün e, kızları evinden kaçıran, beğenmeyen ve işte hiç yüzlerine bakmayan bir karakter. Mio'yu ailesi işte bu Kudo karakterini ne işte nişanlısı olarak gönderiyorlar. Fakat işte Kudo Mio'ya aşık oluyor. İşte onun ailesi tarafından işte hor görüldüğünü ve kötü bir geçmişi olduğunu vesaire fark ettikten sonra da daha böyle bir ilgisi artıyor. Normalde işte dünyanın en tatlı insanına dönüşüyor öyle olmayan birisi bir anda. Bunu kötü bir şeyle söylemedim. Yani normalde içindeki karakteri yansıtmayan birisi olmasına rağmen Mio sayesinde bunu yansıtmaya başlıyor. Tamamen bunun çerçevesinde gerçekleşiyor. Animede ki üvey anne ve kız o kadar salak ki, o kadar sinir bozucu ki gerçekten izlerken izlerken kriz geçiriyorum. Yani Kudo ve Kudo ile Mio'nun arasındaki ilişki de böyle çok tatlı, hoş. Hani bu olmasa asla katlanılacak bir şey, seri değil aslında. Ama böyle çizimleri vesairesi çok hoşuma gitti. Karakter tasarımları da yine benzer şekilde böyle çok hoş olmuş. Kudo'yu da çok beğendim. Ve çok iyi bir seslendirmeni var. Çok iyi bir seslendirmeni olduğu için daha da beğendim. İşin kötü tarafı Mio karak yani Mio karakterinin seslen seslendirmeni tabii ki de bir lafım yok ama Mio karakteri çok yavaş konuşuyor. Ve böyle çok böyle, böyle tiz bir konuşması var. yüz saat bekliyor bir şeyleri söylerken falan. Yani tamam şey duygusunu yansıtmak için e, yapmışlar büyük ihtimalle. O e, sürekli ezilmesi ailesi tarafından ve mutsuz olmasını yansıtmak için yapılmış belki ama bence çok kötü. Yani daha, daha farklı yansıtılabilirdi. Ben bu şekilde duyguyu almıyorum. Aksine bu beni rahatsız ediyor bu duygu. Yani o ses o duyguyu bana yansıtmıyor. O yüzden bir tık rahatsız oldum bu konuda. Onun dışında ama güzel bir Bir diğer anime Bungo Stray Dogs. Bungo Stray Dogs'un beşinci sezonu daha doğrusu. dördüncü sezonundan kış sezonu animelerinde bahsetmiştim zaten. Orada Bungo Stray Dogs'la ilgili düşüncelerimi daha çok anlatıyorum. O yüzden burada bahsetmeyeceğim çok fazla. Ben daha çok sadece beşinci sezondan bahsedeceğim. Şimdi Bungo Stray Dogs'un bir kere yeni sezonun bu kadar hızlı gelmesi, yani kışın dördüncü, kış sezonunda dördüncü sezonu geldi. Yaz sezonunda beşinci sezonunu çıkardılar. Ve beşinci sezonunu şu an bittiğinde mangada güncele gelecekler. Yani o kadar hızlı ulaştılar. Ben işte ilk birkaç bölümünü izledim beşinci sezonun. Çok zaten sevdiğim bir seri ve dördüncü sezonda çok böyle merak ettiğim bir noktada bitmişti. O yüzden beşinci sezonun başlarını çok beğenmiştim. Çok fazla yeni karakter dahil olmasına rağmen herkese böyle çok kolay bir şekilde adapte olup hem adapte olup bir de üzerine o karakterlerin birbirleri arasındaki iletişimlerini sevip gelecekteki olaylara hani nasıl etki edeceğini vesaire merak edeceğim bir ortam tam oluşturmuşlardı. Böyle sürekli birileri hakkında yeni şeyler öğreniyoruz. Biri işte hiç tahmin etmediğimiz birisi çıkıyor. Başka biri bir anda iyi birine dönüyor vesaire ki Bungo Stray Dogs'taki en sevdiğim şey yani. Bayılıyorum. Yani kesinlikle bu serinin en sevdiğim olayı kötü karakter olarak gösterilen, villain olarak gösterilen karakterlerin belli bir noktadan sonra e, dedektif ajansı ile birlikte, silahlı dedektif ajansı ile birlikte arkadaş olup onlarla ortak çalışmaya başlıyor. Yani tam olarak arkadaş değil ama belli bir noktada aynı paydada birleşip bir şeyler yapıyor olmaları benim çok hoşuma gidiyor. Beşinci sezonda benzer şekilde ilerliyor. Daha önce de işte Porto Mafia ile benzer durumlar yaşanmıştı. Şimdi yine öyle şeyler yaşanıyor. Bu çok güzel bir his. Bunun dışında işte bir iki bölüm izledikten sonra işte bir gün böyle şeydim. Ee, çok böyle iyi geçmeyen bir günümdü. Tamam mı? Kendimi böyle hafif mutsuz, hafif değil bayağı mutsuz hissettiğim bir gündü. Sonra dedim ki bugün zaten mutsuzum ve kötü bir gün. Yani varsa beni daha fazla üzecek bir şeyler onları da yapayım. Ben daha önce Bungo Stray Dogs'un mangasından spoiler yemiştim zaten. Sonra dedim ki ben bundan spoiler yemişken mangasını okuyayım, güncele geleyim. Ve hani kötü bir şeylerin kötü gittiğini biliyorum, kötü gideceğini biliyorum. Tamam mı? Yine de artık dedim hani öğren, öğrenmek istiyorum ne olacağını. Ve yani okudum. Mental olarak benim manga anime kariyerime Bir tık çöküş yaşattırdım. Her neyse. Onları gördükten sonra ha dedim ki demek ki beşinci sezonda artık güncele geliniyor. Artık bir, bir sonraki sezon ne zaman gelir bilmiyorum. Araya böyle filler falan katabilecekleri bir şey olduğunu düşün. Belki de yaparlar. Yapabilirler bu arada. Bölüm, yani sezon değil ama belki yine bir film, bir şey gelebilir, emin değilim. Artık hani mangasını da okuduğum için ve güncele geldiğim için mangada animenin bundan sonraki bölümleri de bilerek izleyeceğim. Yani bizi iyi şeyler beklemiyor. Şaşırdık mı? Hayır. Ama bu gözünüzü çok korkutmasın. Eğer Bungo Stray Dogs izlemediyseniz kesinlikle başlamanızı tavsiye ederim. En azından bakın ta beşinci sezona kadar. beşinci sezona kadar o kadar üzülmeyeceksiniz, acı çekmeyeceksiniz. Ama beşinci sezondan itibaren bir tık üzülmeye başlayacağınız şeyler yaşanacak. Ama bu burada yani bu tar-, bu tür animelerin yapacak bir şey yok. Alışmış olmamız gerekiyor artık böyle şeylere. Son olarak aslında yorum girmeyeceğim ama sadece varlığıyla ilgili konuşacağım bir anime var. Zom, Zoom yüz. Umarım böyle nasıl okunuyor bilmiyorum. Zom yüz, Zoom yüz, Zoom değil. Zoom olmadığına eminim. Zoom yüz, Zombie yüz. Her neyse. Öyle bir şey işte. Ee, Türkçe basımı olan bir seri. Yani manga olarak Türkçe basımı olan bir seri. Ee, o da yeni bu yaz sezonu animelerinden bir tanesi. İki bölüm ya da üç bölüm izledim. Tam emin değilim. Tam hatırlamıyorum bile. Em, sadece iki üç bölüm izlediğim için aşırı bir yorum, e, yapamayacağımı söyledim. Ama şey açısından fikir olarak güzel bir, e, anime. Bir ana karakterimiz var ve çok hevesli bir şekilde iş hayatına atılıyor. İşte ilk gün başlıyor böyle hani çok mutlu insanları görüyor. İşte herkesin böyle işe olan bağlılığı, çalışması vesaire böyle çok hevesleniyor. Sanki dünyaları o kurtaracak, o iş sayesinde birçok şeye neden olabilecek, dünyaya iyilik, barış vesaire getirebilecek böyle, e, modda davranan bir karakter. Sonrasında iş hayatının gerçek yüzünü görmeye başladığında işte deli gibi çalışıyorlar, hiç adam akıllı işte ara vermiyorlar, nefes alacak vakitleri yok, sürekli mesai mesai, işte gece çalışıyorlar, gündüz çalışıyorlar, uyumaya vakitleri pek yok. Yani insanlar neredeyse evine gitmiyorlar, e, çalışmak için. İşte sağlıksız bir hayatı var.
Sosyal hayatı zaten yok. Bir anda böyle bir şeye dönüşüyor. Yani bence gayet gerçekçi. <laughs> En azından birçok iş sektörü için e, çok gerçekçi olmuş. Ve daha sonrasında e, bir zombi saldırısı gerçekleşiyor ve karakterimiz böyle aşırı mutlu. Yani işe gitmeyeceğim, zombi saldırısına bile razıyım e, modunda. Anime bu şekilde başlıyor. Sonrasında hiç hakim değilim. O yüzden dediğim gibi hani izlenmeli, izlenmemeli genel olarak çok seviliyor. Yani ben animeyi izlemeye devam edeceğim. İzlemeye değer olduğunu düşünüyorum. Mangası çıktığında da işte Türkçe basımı çıktığında da insanlar çok beğenmişti. Hani yorumlarını okuduğum veya önerilerini gördüğüm kişilerde. O yüzden animesi de benzer şekilde iyidir diye düşünüyorum. Bu da sondu. Ee, yaz sezonu içerisinde bir de Jujutsu Kaisen'in ikinci sezonu var ama o yokmuş gibi davranıyoruz. Böyle bir şey yaşanmadı. Bunlar yok. <laughs> O şekilde davranıyoruz. Jujutsu Kaisen'le ilgili düşüncelerimi belirttiğim bir videom vardı zaten. Eğer neden böyle dediğimi merak ediyorsanız ona bakabilirsiniz. Bu kadar sanırım. Yani hiç bana bu yaz sezonu çok yaz sezonuymuş gibi hissettirmiyor. İzlediğimiz seriler hiç yaz dizisi, yaz dizisi değil, yaz animesi e, gibi değil. Ama yine de güzel seriler var. Birçoğuna, özellikle Shugan Daiiren'e, ona zaten kesin şans veriyorsunuz. Onu biz anlaştık o konuda. Ama onun dışındakilere de bir bakarsınız. Tamam. Bu kadar video. Bitti.